Herkese tekrardan merhaba. 8. sınıf 2. dönem 2. yazılı 1. senaryo örneğimizle devam edelim. Read the text below and label the slices of pie chart. Aşağıdaki metni oku, pasta grafiğinin dilimlerini yerleştirmemiz isteniyor. Yani pasta grafiğini hakkında. Purposes of internet use among the students. Öğrenciler arasındaki internet kullanım amaçları diyor. Mrs. Smith asked 100 students at her school about their main reasons for using the internet. Bayan Smith 100 öğrencisine okulda interneti hangi amaçla kullandıklarını sormuş. Here are the results. Sonuçlar burada. Just 5 students follow online courses. Sadece 5 öğrenci online kursu takip ediyor. Half of the students use the internet for using social media. Öğrencilerin yarısı sosyal medya için kullanıyorlarmış interneti. The students playing online games are more than those doing online shopping. Online game oynayan öğrencilerin sayısı online alışveriş yapanlardan daha fazladır diyor. Buradaki en önemli ipucu half of the students'la başlayan cümle. Çünkü öğrencilerin yarısı diyor. O zaman yeşil olan kısma social media yazmalıyız. Just five students dediği için buradaki en az olan dilime online courses yazmamız gerekiyor. Online oyun oynayan öğrencilerin sayısı online shopping yapanların sayısından daha fazla dediğine göre mavi olan kısma online games getirebiliriz. Son kısma da online shopping getireceğiz. Evet, birinci senaryo örneğimizin ilk sorusunu tamamlamış bulunuyoruz. Diğer soruya geçebiliriz. Read the text, metni oku and complete the table. Tabloyu doldur. Hemen önce bir tabloya göz atalım. Some popular tourist attractions in Türkiye. Türkiye'deki bazı popüler turist mekanları. For a seaside holiday, deniz tatili, for winter holiday, kış tatili, for history tour, tarihi tur. Türkiye is one of the best tourist attractions around the world. Türkiye dünyadaki en iyi turist çeken yerlerden biridir. You can see both natural beauties and historical structures together in most of the regions. Çoğu bölgede hem tarihi hem doğal güzellikleri görebilirsin.
If you want to swim or sunbathe, you can go to Antalya, Muğla and İzmir. Eğer yüzmek veya güneş banyosu yapmak istersen Antalya'ya, Muğla'ya ve İzmir'e gidebilirsin diyor. Hemen ilk sorumuzun cevabını bulduk. For a seaside holiday kısmına Antalya, Muğla and İzmir yazacağız. If you love winter sports, eğer kış sporlarını seversen you should decide among Uludağ, Palandöken, Kartalkaya or many other places. Uludağ, Palandöken, Kartalkaya veya diğer yerlere gidebilirsin diyor. Devam edebiliriz. If you are into ancient places, eğer tarihi mekanlara ilgin varsa you can have lots of options such as Göbekli Tepe in Şanlıurfa, Ephesus in İzmir, Troy in Çanakkale and Perge in Antalya. Çok seçeneğin var diyor ve devamında örneklendiriyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki soruya geçebiliriz. Read the text, metni oku and complete the table with the correct names. Tabloyu doğru isimlerle tamamla. Then tick the correct box. Daha sonra doğru kutuya tik at deniyor. Chores, burada ev işleri var. Like, dislike, sevmek ve sevmemek. I'm Emily, ben Emily. We share household chores in our family. Biz ailemizde ev işlerini paylaşırız diyor. I really love outdoor tasks. Ev işi dışındaki aktiviteleri gerçekten severim. So I'm responsible for them. Bu yüzden onlardan sorumluyum diyor. Emily için hangi chores gelebilir?
Üçüncü resim değil mi? Bahçe işleri. Devam edelim okumaya. Jack, my little brother, benim küçük kardeşim Jack, must load and empty dishwasher. Bulaşık makinesini doldurup boşaltmalı. But he doesn't like this job. Ama bu işi sevmiyor. O zaman Jack hangi resme gelir? Chores kısmında ilk resim değil mi? Peki Jack yaptığı işi seviyor mu? He doesn't like this task diyor. O zaman dislike diyeceğiz. Devam edelim. Bob, my father. Bob benim babam. Prepares dinner for us. Bizim için akşam yemeği hazırlar. Because he enjoys cooking. Çünkü pişirmekten hoşlanır diyor. O zaman Bob ikinci resme gelecek. Bob olan yere like atacağız. My mother Eva does the laundry. Annem Eva çamaşırla uğraşıyor. But she dislikes it. Ama sevmiyor.
Evet, diğer sorumuza geçebiliriz. Read the poem. Şiiri oku and complete the missing parts with the different suitable chores or feelings. Boş olan kısımları farklı uygun ev işleri veya hislerle tamamlamamız isteniyor. Tabii bu soruda cevaplar çeşitlilik gösterebilir, değişiklik gösterebilir. O yüzden ben size örnek olarak yazayım. Siz de ekleme çıkarma yapabilirsiniz. İlk önce yerleri mopla, temizle, süpür veya elektrik süpürgesiyle al dedim. Then fold the clothes, kıyafetleri katla ya da iron the clothes, kıyafetleri ütüle ya da hang the clothes, kıyafetleri as. We feel diye başladığı için burada da feelings, yani duygulardan bahsedeceğimiz bir kelime söylememiz lazım. We feel good, happy, okay diyebiliriz. When we share the chores, iş bölümü yaptığımızda, işleri paylaştığımızda iyi hissederiz, mutlu hissederiz gibi şeyler yazılabilir. Don't forget to take responsibilities. Sorumluluk almayı unutma. Do indoor or outdoor chores. Ev işi ya da dışarıdaki işleri yap. Do laundry or go shopping. Çamaşır işiyle uğraş veya alışverişe git. Hem indoor hem de outdoor chores yazdık. Let's enjoy this world together more. Hadi bu dünyayla daha çok eğlenelim. Read the text below. Aşağıdaki metni oku and answer the questions. Soruları cevapla. Metnimiz Science and Technology Magazine hakkındaymış. Bilim ve Teknoloji Magazini, Teknoloji Dergisi hakkında. A success story. Bilge Demirgöz was born in Istanbul in 1980. Bilge Demirgöz İstanbul'da doğmuş 1980 yılında. While she was studying at Istanbul American Robert College, İstanbul Amerikan Robert Koleji'nde çalışırken, okurken she got her first prize in a TÜBİTAK contest in Turkey. Türkiye'deki TÜBİTAK yarışmasında ilk ödülünü almış. She studied physics, maths and music in Massachusetts Institute of Technology in America. Burada işte fizik, matematik ve müzik dersleri almış, çalışmış.